Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Umarım beğeneceğiniz bir video ortaya çıkartabilirim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugün Makarov e, Kıymık Askeri ile birlikteyiz. Becerim Palyaço ve e, Doka atlıyorum. Ya bu arada e, takımlı maçlara girdim. Bir hileciye denk gelmezsek güzel bir maç çıkar diye umut ediyorum. Ama üç x yaramaz bize. Onu geçelim. Sağlık çantasını alalım. Bir tane adrenalin yapalım kendimize. Şunu alalım. Sırf mermileri almak için. Şunu, şunu bir hemen yer değiştirelim. Ve devam edelim. Kasmaya başladı. Gene hileci var galiba oyunda.
First blood.
Şu bölüme baktık mı biz? Bakmadık galiba. Oraya da bakalım. Evet, bakmamışız. Baksak mermileri almış olurduk. Onu geçelim.
The revived flight will arrive in one minute.
Şu mermileri ver. Bu sese birileri toplanır mı acaba? Yani gelirlerse iyi olur.
Chip terminal is almost ready.
Düzgün oyuncu gelsin. Hile yapmasınlar, canımı yesinler. Öldürsünler. Önemli değil. Oo, üç seviye yelek. Çok güzel.
Tamamdır.
The safe zone is collapsing.
O da tamam. Hadi roket mermisini ver. Bir ses duydum gibi geldi ama. Dur önce şunu alalım. Belki de biri içeriye gitti, pusu attı. Ha, bunu bile bile niye dalıyorsunuz diyebilirsiniz. Oyun olsun, eğlence olsun. Her zaman yenmek zorunda değiliz. Duydum işte bak, geliyor.
Something's coming.
Sürpriz. Ha, içeride misin? Ha. Deminki adamın arkadaşı sen miydin? Oradan yükseltmemizi alalım. Çünkü alan kapanıyor. Bir anda gazda kalmak istemem. Ama silahımız da çok kötü ya. Aslında bu dürbünle bu silah on numara beş yıldız.
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Şu, şuna bir geçelim. Ama bir A K falan olsa daha güzel olurdu. Oo, güzel oldu bak bu. Evet, alan kapanıyor. Ne güzel. Neyse, yapacak bir şey yok. Yükseltmemizi alacağız. Zombilerimiz üç yerine dört olsun ve daha büyük bir alana hükmetsinler. Çünkü takımlı maçlarda zombi bence en güzel karakterlerden biri. Bir yerde bir sıkıştığınız zaman zombileri salın. Onlar rakiplerin üstüne gitmişken
Skill chip ready for upgrade.
siz de orada takılırsınız. Şurada hiç mi araç yok arkadaş ya? Bu tarafta yok, onu anladık. Orada da yok. Bari şurada helikopter olsun.
Hadi şurada bir helikopter olsun. Hadi bir helikopter olsun. Adamı neredeyse bir şarjör boşaltıyordum. Ses duydum gibi geldi ama neyse. Şu an birinci önceliğim helikopter ya da bir araç. Ha, helikopter var. İyi. doksan üç kill. Şurada silah güzel oluyor bazen. Umarım vardır. Aslında H B R güzel bir silah. Alınabilir. Hadi alalım ya. Daha iyisini buluncaya kadar. Biz de gaz solumaya ne meraklıymışız ha.
Airdrop has been delivered.
Tamam, gidelim. Şunu alalım. Bunu yolda harcarız. Drop'u atmış bile. Oo, çok güzel.
The revived flight will arrive in one minute.
Ve orada bir tanesi duruyor. Onu alalım. Adrenalinlerimizi artıralım. Hadi hadi gir artık alana. Çok can gitti. Şimdi bir adrenalin yapalım kendimize. O silahı alsak mı ki ya? Alalım be. Şimdi ona gerek yok. Yalnız şunun keskin nişancımızı alalım. Şunu al. Bunu tak. Çok kötü bir şey yapıyorum şu an. Yanlış bir şey yapıyorum.
Airdrop has been delivered.
Evet.
Ve gidelim buralardan. Ekipli maçlar şakaya gelmez. Anında ayıklayıverirler adamı.
The revived flight will arrive in one minute.
Hop, üstümüze de düşmesin de. Bir kere yapmıştım o hatayı. Tekrar yapmak istemem. Ha, bak bu güzel oldu. Şunda ne varmış? O... Yok ya, boş ver. Susturucu olursa güzel olur ama. Oo, yurdun orası iki drop.
Chip terminal is almost ready.
E orası karışır gibi geliyor ama kimse de yok ha. Çok enteresan.
The safe zone is collapsing.
Şunu da al. Güzel. Var mı birileri buralarda? Yoksa öteki drop'a gidiyorum bak. Şunu atalım. Hadi bir susturucu ver buradan. Takımlı maçlarda susturucu çok önemli gerçekten. Hmm, yokmuş. Ama dur, bir keskin nişancı mermisi vardır.
Tank has been delivered.
Roket atarı da alalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir daha bir bakalım.
The revived flight will arrive in one minute.
Şimdi şuraları bir tarayalım yavaş yavaş. Alçak uçuş yapıp. Gerçi orada bir helikopter daha olacak sanıyorum. Bunu bir roket atar bile belki öldürebilir. Evet. O helikopteri alalım. Şimdi şu yeni alanı bir versin. Ona göre pozisyon alalım. Birini mi gördük orada? Yoksa yanlış mı gördük? Yanlış görmüşüz.
Evet, yeni alanı ver bakalım. Hmm, olay burada bitecek. Burada kimse olacağını sanmıyorum ama gene de bir bakayım istedim. Oradan bir ses mi duydum?
Something's coming. Airdrop has been delivered.
Evet, ses duymuşuz. Ama aşağıdaymış. Topuğuna sıkarım bak.
The revived flight will arrive in one minute.
Hadi bir M dört verirse o drop'a talibim. Vermedi. Neyse. Yapacak bir şey yok. O zaman şuralara bir bakalım. Şurada birini mi gördüm?
Chip terminal is almost ready.
Bu uçak, helikopter neyse işte salaklaştı. Oo.
The safe zone is collapsing.
Tamam, anlaşıldı. Siz bana geleceksiniz ama ben size değil. Havacı mavacıdır, şimdi uğraşmayalım. Bir tane yedin. Bu da havacı. Tehlikeli.
The revived flight will arrive in one minute.
Havaya binemedi. O zaman öldürürüz biz onu orada. Suda. Bak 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 bak. Sen demin az önce bana sıkmıştın değil mi?
Ya böyle olur. Ama helikopter patlamamış. Bununla o zaman yine yüksek bir yerlere çıkabiliriz.
Something's coming.
Gördüm seni. Saldırın zombilerim. Şuradan da biri var. Hadi zombilerim. Hadi alın onları.
The last revived flight will arrive in one minute.
Ya bir tane yedi.
Down to the last five teams. Something's coming.
Hadi be, çatıya düşmüş.
Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
Eyt be. Biri daha keskin nişancıyla sıkıyor da yerini tespit edemedim henüz. Helikopter şurada mıydı ya?
Only two teams left, getting close to victory.
Değilmiş. O zaman uçalım. Uçsana arkadaş ya. Yapma ya. Ya bu yapılır mı şimdi ya? Uçsaydı ne güzel tepeye kadar su gibi gidecektik ha.
Something's coming.
İkisi de havada. Ve son iki kişi.
Chip terminal is almost ready.
İyi cover aldık.
Something's coming. The safe zone is collapsing. We have a winner.
Çok güzel bir birincilik be. Çok güzel bir birincilik. Kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı unutmayın lütfen. İstediğiniz challenge'lar varsa yorumlarda belirtin. Ben de elimden geldiği kadar sizi size yapmaya çalışayım. Bu arada nasıl bir parkur yapmışız? Atlayalım. Oo, bayağı dolaşmışız haritayı. Evet, güzel. Kaç kilo almıştık ya? Unuttum. on var mıdır? Biraz az oldu galiba bugün ama. <clears throat> Bir bakalım. on kill. Güzel. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.